Ee, özellikle gençlerle e, tanışmak, e, heyecanlandığım şeyleri paylaşmak, e, içinde bulunduğum projeleri paylaşmak ve onların da e, bunun için heyecanlandığını, ilgilendiğini görmek, özellikle onlardan aldığım geri dönüşler benim için çok e, keyifli, güzeldi. Enerjimi çok yükseltti diyebilirim. Yaptıkları e, projeyi çok değerli buluyorum. Çünkü e, özellikle bu çağda iletişim çağı ama bir yandan da bilginin inanılmaz, bir yanıyla zengin, aslında ulaşımı daha kolay ama bir yandan da çok fazla bilginin olduğu, insanın zihnini çok dağılabildiği bir çağdayız. O anlamda aslında insan etkileşimi, bir arada olmak, doğanın içinde bunlar üzerine çok farklı konular üzerine, gelecek üzerine, geleceğin nasıl olacağı üzerine konuşabilmek onlar için de çok kıymetli bence. Onun için bir şekilde parçası olduğu için çok çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum ekibin <laughs> hepsine çok teşekkürler. Tükenen Kayamızda e, yeni arayışlar e, başlığı benim çok hoşuma gitti. Çünkü aslında o e, arayışlar dediğimiz şey bizi de e, şekillendiren şeyler. Yani o farkındalıkla hareket etmek en başta bizi değiştiriyor ve en başta e, yani bu çok önemli bir şey. Çünkü kendimizi hayatın neresinde konumlandıracağımız, nereden bakacağımız ve bunu daha umutlu yapabilmek adına daha bilinçli, daha farkındalıklı olmak, hareket etmek çok önemli. Daha yapıcı olmak adına. Sürdürülebilirlik dediğimiz zaman ben bir mimar olarak bunun tasarım yönüyle daha çok ilgilenmiş olabilirim, üretim yönüyle daha çok ilgilenmiş, mimari yönüyle daha çok ilgilenmiş olabilirim. Ama bence en başta bu konularla birlikte biz değişiyoruz. Ve bir kişinin değişmesiyle başlıyor hayat aslında. Her bir kişinin değişmesiyle birlikte topluluklar oluşuyor, toplumlar oluşuyor. Tüm bu değişim aslında bir kişiyle, bir kişinin umuduyla filizleniyor. Ben bu anlamda en küçük yapıcı adımı çok değerli buluyorum. Belki de en önemlisi bu. En başta insanın değişmesi, kendini tanıması, görmesi, çevresiyle daha barışık bir hayat kurgulaması, bakış açısı kurgulaması açısından çok kıymetli görüyorum. <laughs> Böyle söyleyebilirim.